Hotback'le ne girdik?
The Bridge.
Evet.
Hayır. Hayır.
Bugün de sunucudaki oyunları oynayacağız.
Evet, sunucuysa.
Öyle.
Sunucuda oynamak.
Hadi bence sen biraz yaklaş.
Sunucuda oynamak güzel çünkü.
Evet.
Yomargat sayı.
A.
Kapıyı kapatayım da.
Evet.
Evet.
Biz her video çektiğimizde neden ezan okunuyor?
İmanlı.
Bence gel şurama.
İmanlılık.
Wow. Hotback'le dini dersler. Nasıl? Kafeli doldu. Değil mi? Aa! Ya ben çürüdüm ya.
Bu arada senin için yavaş oynuyor.
Hop! Lime Team gir. Evet, o Bedwars videosunu sildik. Çünkü o Bedwars videosunu görenler abonelikten çıkıyordu. Değil mi?
Allah bilmiyorum. Neden? Kaplumbağa babam.
Aynen.
Ah ulan vuramadım. Dibine gir, dibine.
Öf, konu bulamıyorum ki.
He?
Konu bulamıyorum ki bir şey şey yapalım. Konuşalım. Konu.
Hey.
Ya sen niye nasıl niye has? Sen sende de video çekerken Türkçen bozuluyor mu?
Evet.
Benim de bozuluyor. Neden?
Hatta şu an videoda izleyenler de fark etmiştir. Ben konuşamıyorum. Sesim çok farklı geliyor.
Çünkü çok
Ama ben o abiyi sevdim.
Lime Team. Aynen. Kafana geçiririm bu kazmayı, tamam mı?
Ömer bak. Ben adama tarekotayla vurayım dedim. Dur biraz da kazmayla vurayım. Ah hastayım.
Hastayım et Vonsi. <laughs>
Ah.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar, Furkan'ın ana sayfasındaki Teo ve İbret Bek,
Bizim arkadaşımız.
ikisine de abone olun diyecektim.
Hı.
Evet.
Arkadaşı Satbek'in arkadaşları.
Evet.
Öyle.
İnşallah nazar değmez. <laughs>
<laughs> Üstüme atlayacaksın değil mi?
Yo.
Ya. Uy. Hayır. Hayır dostum. Karıştırmasaydım.
Aha.
Cidden bu sefer gerçekten videoyu kapatıyordum.
Aferin.
Hayır. Lan kamerayı açtım. <laughs> Yanlışlıkla kamerayı açtım ben.
Git gir bakayım bir kere sen de.
Teşekkürler abi. Yanlışlıkla kamerayı açtım ya.
Hadi ben ciddi oynayacağım artık. Lop.
Is the champion. Şampiyon. Hadi gel Bed Wars girelim.
Hayır.
Ne oldu?
Ben tekrar gir yaptım. Sen niye gir? Şeye gir.
Bed Wars.
Twilight. Twilight.
Niggalar dünyası. Güneş.
Güneş. Güneş bizi mahvettin güneş. kırk beş derece güneş.
Yaktın bizi güneş.
Heh.
Adanalı abi güneşe taş atarken.
Taş mı? Aferin Furkan. Şimdi kendine bir düşman edindin.
Cidden mi?
Evet.
<laughs> Hayır dostum.
Aferin.
Efendim seni.
Başta girmeme izin vermeliydin. Aa, clutch attım. Oy, teşekkürler.
Hayır.
Hop.
Ben de gireyim. Ben de girecektim.
Oy, dibine girmedim ya.
Hatip sen zengin misin ya?
Niye?
O kadar havai fişeği nereden buldun?
Ha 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 ha.
Hayır dostum. Benim anahtar keli.
Girsem mi girmesem mi bilmiyorum ki.
<laughs> Girme ya. Ya rahat rahat oyun. Oo. Bir pikselde havada duruyordum be. Teşekkürler bana koruma yaptığın için. <laughs> Çok kötü güldüm ya.
Aa, ben sana yardım ediyorum.
Buraya bir... Ha, yardım mı ediyordun?
He.
Özür dilerim abi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Vallahi özür dilerim.
Bundan sonra yardım yardım yok.
Sanki ben burayı kırıyorum da sanki daha erken gideceğim.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Gene hotback gelmesin.
Yine mi başlıyoruz?
Evet. Video şimdi başlıyor.
Ha ha ha.
Video şimdi başlıyor. Art izleyiciler diyor ki neden? Ama tek ikimiz biliyoruz. Değil mi? Hayır dostum.
Ha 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 ha.
<laughs> Buf.
Ben sana sayı verdim bu arada.
Bir gol attım. Ha?
Ben sana sayı verdim.
Cidden mi?
Evet.
Güzel. Hayır dostum. F bire bastım.
Ah.
Arkadaşlar F bir aldık. Basayım mı F bire? Bastım.
Oğlum niye bana vurmadan geçiyor?
Kanka beni boost. Çok güçlü boostlamak.
Ben şu F biri sileyim de. Tamam.
Tamam, o sırada girebilirim. Hayır dostum.
Ha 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 kill atacağım.
Artık benim bu
Ha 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 ha.
<laughs> şey dedin zannettim, kilot.
Ha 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 ha.
Bence benim hayır dostum demem artık bir meme olacak. Değil mi?
Evet. Ama ben o abiyi çok seviyorum.
İzleyiciler gene ne oluyor diyor. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum. Yes dostum.
Oğlum sana sayı veriyorum bak delirtme adamı. Bak tamam lan hadi hadi. Tamam bu sefer ben son şu yok son son gol mü?
Milyoner.
Tamam üç golüm varmış. Son şu iki golü de atayım sana. Lop.
Evet arkadaşlar, ben çürüdüm. Uzun zamandır oynayamıyorum.
Bundan sonra acımak yok. Haydi. <laughs>
Aa! Hayvan mıyız biz, böyle sesler çıkartıyoruz ya.
Evet.
Hmm. Bence biliyorum. Ee, biliyorum size abone olun abone olun diye çok sıktık. Değil mi Hatip? Değil mi Hatip?
Evet.
Ama giriyordum. Hayır gene.
Hadi tekrar oyna, tekrar oyna. Çabuk çabuk oyna.
Play again.
<laughs>
<laughs> Oha, burası neresi? Gemide miyiz?
Burası mı?
Aa bir dakika, burada hacı.
Hacı mı var? Tavaf et de, tavaf, tavaf et de gel. Konuşamadım bu arada.
Bizans gemisi. Sen şey yorulma.
Heh,
Ama burada portal nerede ya?
Ne bileyim ben. <laughs> Kendisi düştü bir de.
Portalcık. Tatlı portalcık. Sana cici bebe vereceğiz. Hadi çıksana.
Hop hop hop.
Abi video fikirleri zor ya.
Evet.
on kelime challenge yapalım mı biz de?
Ne bileyim.
Hayır dostum.
<laughs> Ben şu an eğleniyorum. Ne güzel oluyor lan.
Ben bir alarmım, tamam mı? Bana her vur... Hayır dostum ya. Bana her vurduğunda hayır dostum diyorum. Tamam mı? Hayırlı dostum.
He de.
Evet. Aa portal orada. Aa ben niye portalın yerini söylüyorum?
Ben biliyordum ki zaten.
Ha.
Evet. <laughs> Sadece seninle eğlenmek için böyle yapıyorum. Hadi bir kere verdim sayıyı, gir hadi. Hadi, hadi gir bir kere, hadi hadi hadi.
Teşekkürler abi.
Tamam, ondan sonra giremezsin hadi.
Ne?
<laughs> Bundan sonra da daha girmene izin vermem.
Neden abi?
Öyle yapabiliyorsan gir.
Şu bilgisayardan oyunu oynaya alışmışım ya.
He, hadi.
İzley izleyiciler gene ne oluyor diye.
İzle.
Sana yol yaptım. Kendime de şemsiye.
Teşekkürler.
Tam yol ileri dostlar.
Ah ulan.
Aha, aslında sponsorlu olsaydık şimdi tam sırası böyle. Bir tane oyun var. Dur kaydı durdurayım, Atbek'e söyleyeyim. Evet söyledim. <laughs> Ama harbiden çok güzel olurdu.
Ya.
Hadi hemen şimdi sponsor olmalı. Shift basmalıyım. Shift. Shift'in gücü.
Seni tarekatayla attım. Bu sefer de kendi güçlü kaslı kollarımla attım seni.
Senin tarakot.
Hop. Hop. Hop.
Ben küstüm sana.
Hop.
Ben gittim bu köşede.
Hop. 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 Yine o köşeye gitsene bir ya.
Dur sana sayı vereceğim. Dur dur dur. Dur. Uh.
Çıktın mı lan? Gel bakayım yukarı.
Çıktım. Oyundan çıktım. Refleks oldu, oyundan çıktım.
Hayır dostum. Harbiden meme olursa şaşırırım. Bir piksel daha hayatta kalmaca.
Kaslı kol challenge. Ölmedin mi sen orada? Nasıl ya?
Belki hayattan yok olup ölebilirim ama ismim asla ölmez.
Aynen.
<laughs> Hayır. Buraya bir tane daha adam bebek isteyeceğim. Değil mi?
Aynen.
Bu sefer videoyu çok uzun yapmayacağız. Değil mi? on beş dakika nasıl Hatip?
Ya uzun olsun. Uzun olunca daha iyi oluyor. YouTube YouTube'u da bilmiyorum be.
Biliyorum dostum.
İyi biliyorsan neden şey yapıyorsun?
Belki izleyiciler sıkılıyordur diye düşündüm de.
Hop. Öldün mü?
Evet.
Yes. Ama görev var.
Belki izleyiciler sıkılıyordur diye düşündüm de.
İyi. İzleyiciler zaten uzun video arıyor.
Ha, uzun video. Arkadaşlar Rain'i izleyebilirsiniz. <laughs> Uzun video arıyorsanız.
Evet.
Hadi ya. Of ya. Bir salise farkla.
Ha ha, kulağım gitti balyoz gibi dedi. <laughs> Bu arada fark ettiysen ben sadece
Tamam, şunu şöyle. Burayı böyle iki ile çarpayım. üç ile çarp. Tamam.
<laughs> nasıl oynuyorum?
Güzel.
<coughs>
<laughs> Ben The Bridge'de çürümüşüm arkadaşlar.
Hadi sayı sayı verdim sana. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi git gir bir kere.
Teşekkürler abi. Teşekkürler.
İzle şimdi baba prolu.
Aklıma bir fikir geldi. Bir tane daha kanal açayım Hatip.
He.
Onda da Cocomelon paylaşayım. Nasıl fikir?
Güzel. Hadi gir bir kere daha. Kaç oldu şimdi senin?
İki.
Gollerin gollerin.
İki.
Üç yazıyor lan orada.
Oyun yanlış şey yapıyor.
İyi tamam, ben son golümü de atıyorum artık.
Bitsin. Bed Wars oynayalım sonra.
Aynen.
Bizim bir taktik geliştirmemiz var. Hadi Bed Wars gir. Ne kadar dönüyor.
Lime Team değil. Yellow Team'e gireceğim.
Girdim. Tamam.
Bakın. Evet.
Evet.
Three, four. Arabi. Arap abi gördüm.
Arapçı.
Arap.
Lan. Nerede buranın fırını? Heh, tamam buradaymış. Öf, Craft Rice'dan sonra burası bok gibi geldi.
Aynen. Ben de kameramanım.
Özür dileriz argo için. Yani söylediğimiz.
Kelimeler.
Evet.
Birazcık öyle.
Kalk.
Hemen dur, Gui'yi açmışım.
Ben alacağım.
Gui. Allahu Ekber. Ben gözcüyüm. Hadi git şimdi bize.
Ha, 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 ha.
Şimdi sen git bize obsidyen getir.
Hayır.
Hadi hadi. Batak.
E tamam, sen burayı kapla. Bana bayağı blok ver. Demir ver. Blok ver.
Al.
Blok ver, demir ver. Heh.
Al demir. Fırın da sana demir veriyor. Çok iyi huylu biri.
Evet.
Klik.
İzleyicilerin anlamayacağı bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Tam tahmin ettiğim mi?
Ha?
Tahmin ettiğim mi?
Ben o abiyi çok sevdim.
Evet. Hayır!
Yomargat ölmek üzereyiz dostum.
Hayır!
Baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba.
Ölmek üzere lemeler. Vuhuu dostum, öldüm. <laughs>
Ne güzel dostum.
Bedwars bize göre böyle göre.
Ah.
Bedwars bize göre.
Hayır!
Fireball yok mu?
Arkadaşlar Hatbek'le bizim bir yere gitmemiz gerekiyor. O yüzden e, videoyu devam ettiremeyeceğiz. Görüşmek üzere.